Merhabalar sevgili Koç burçları. Mayıs ayı Koç burcu astroloji yorumuna hoş geldiniz demek istiyorum sevgili koçlar. otuz Nisan'da Neptün burcunuzda geçiş yaptı. yirmi beş Mayıs'ta Satürn burcunuzda olacak. Satürn burcunuzda, karmanın gezegeni Satürn, derslerinizi alıp almadığınız konusunda bir öğretmen niteliğinde sizi biraz sınayabilir. Bu genel olarak derslerinizi aldınız mı, almadınız mı? Bunlarla ilgili birazcık ufaktan sınayabilir arkadaşlar. Şimdi burada pozitif düşünme, köklenmekle alakalı konular, hayata dair daha sağlam, daha geleceği düşünerek hareket etmekle ilgili Satürn Oğlan gezegeni geçtiğimiz senelerde sağlıkla alakalı, hapishanelerle ilgili konular, büyük sonlar, bitişler, kopuşlar, yol ayrımları veya hayatla alakalı yavaş giden konular ile ilgili sizde biraz baskı yaratmış olabilir. Sorumlulukları almayı emreden bir dönemi atlatmış olabilirsiniz. Venüs ve Neptün Koç arkadaşlar, Koç burcunda Mayıs bir ile dört Mayıs'ta ilişkiler, borç alışverişleri, yanlış verilmiş kararlar, kandırılma olaylarına karşı e, dikkatli olmanız gereken bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. on iki Mayıs'ta Akrep'te bir dolunay var. E, bu dolunay e, arkadaşlar ödenmemiş faturalar, nafaka sorunları, vergi borçları ile alakalı aniden gelişen bir takım olayları hayatınıza çekebilir. Kazalara dikkat edilmesi gerektiğini, tedbirli olmakta faydalı olacağını, burada özellikle riskli davranışlardan uzak durulması gerektiğini e, söylüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle on iki yirmi beş Mayıs hastalık, hastanelerle alakalı konular, mental sağlıkta birazcık düşüş olabilir. Maddiyat, para ile ilgili olumlu gelişmeler olacak. yirmi beş Mayıs Satürn Koç'ta yapılandırma, özellikle hayatınızla alakalı disiplinli olunması gereken, birazcık böyle yapılandırma içeren mevzular, yani hayatınızla ilgili düzene koymanız gereken konular ile ilgili adımlar atmanız gerektiği bir süreç. yirmi yedi Mayıs'ta İkizler Yeni Ay arkadaşlar, yeni ayda iletişim, araba alım satımı, kardeşlerle alakalı konular Alım satımla ilgili mevzular ön planda olacak. Daha sonrasında hareketli ve daha enerjik bir sürece adım atıyorsunuz. Şimdi iki bin yirmi beş yılının e, bundan önceki e, senelerinde, ola, yani zamanlarında burada çok da kontrolünüzde olmayan bir takım gelişmeler olmuş olabilir. Hani burada birazcık hayat akışını kendi istediğiniz gibi ilerletmeye çalışıp e, bunu çok da fazla e, yapamamak. Hayatın size bir şekilde dayattığı konular ile alakalı birazcık böyle hayatınızdan belki bir takım kişileri çıkarmış olabilirsiniz ya da arkadaşlar bir takım değişiklikler hayatınızda gerçekleşmiş olabilir. Ama bu sizin kontrolünüzde olmayarak gerçekleşen konular. Ee, özellikle burada şöyle söyleyebilirim. Bu senenin ikinci yarısından itibaren ve bu yaz arkadaşlar hayatınızın kontrolünü elinize alacağınız, maddiyat ve parayla alakalı girişimler konusunda ki mevzular, evlenme, ev sahibi olma, önümüzdeki süreç özellikle de ikinci yarısı senenin sizin için çok önemli olacak. Pozitif yönde gelişmeleri bekleyebilirsiniz. Sevgilerimi yolluyorum. Sevgili Koç burçları, hoşça kalın diyorum.